Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar uzak bir köyde Çoban Ali adında bir çocuk yaşardı. Çoban Ali sürüsünü otlatmak için geniş ve yeşil vadilere götürdü. Vadi o kadar güzeldi ki içinde ırmaklar akar, çeşit çeşit kuşlar, ağaçlar ve bitkiler yaşardı. Çoban Ali bir gün sürüsünü otlatmaktan sıkılmış, kendisine bir eğlence arıyordu. Bir tepeye tırmandı, yardım edin, yardım edin, kurtlar sürüye saldırıyor diye bağırmaya başladı. Köylüler Çoban Ali'nin haykırışını duyunca ellerinde sopalar ve baltalarla kurt sürüsünü uzaklaştırmak için vadiye doğru koştu. Vadiye geldiklerinde kuzuların otlandıklarını, Çoban Ali'nin de bir ağacın altında oturduğunu gördüler. Çoban Ali köylülere bakarak kıs kıs gülüyordu. Köylüler Çoban Ali'nin onları aldattığını anladı ve bir daha böyle bir harekette bulunmamasını söylediler. Ve köye döndüler. Çoban Ali ertesi gün aynı şeyi yaptı ve yardım edin, yardım edin, kurtlar sürüye saldırıyor diye bağırmaya başladı. Çoban Ali'nin bağırışlarını duyan köylüler vadiye koştu ama yine Çoban Ali kendilerinin güldüğünü gördüler. Sinirlendiler ve bunu yapmaması için bir daha uyardılar. Aradan bir iki gün geçmişti. Çoban Ali e, sürüsünü otlatıyor, bir yandan da kavalını çalıyordu. Birdenbire sürünün bağırışlarını duydu. Sürüye kurtlar saldırmış, sürüdeki kuzular canlarını kurtarmak için sağa sola koşuyordu. Çoban Ali bağırıyordu. Yardım edin, yardım edin, kurtlar sürüye saldırıyor. Ancak köylüler Çoban Ali'nin yine şaka yaptığını düşündü. Kimse yardıma gelmedi. Ve kurt sürünün yarısını yedi. Çoban Ali sürüsünün geri kalanını alarak ağlaya ağlaya köye döndü. Köylüler Çoban Ali'nin gördüğü neden Çoban Ali'nin gördü ve ondan ne olduğunu sordu. Çoban Ali'ye cevap verdi. Kuzuları otlatırken aniden kurtlar sürüye saldırdı ve yarısını yedi. Yardım için ağladım ve ne kadar bağırsam da kimse yardıma gelmedi dedi. Yaşlı bir köylü, bize daha önce defalarca yalan söyledin. Doğruyu söylediğinde bile daha önce söylediğin yalanlardan yüzünden kimse doğru söylediğine inanmadı. Çoban Ali hatasını anladı ve bir daha böyle bir davranışta bulunmaması için söz verdi.